Ben ihtiyacımı translation yap. Hayır, İngilizce.
Sadece beş
We will talk to me, right?
I just wanted to welcome you for the nation. I know that.
It's really a great pleasure for me to uh, visit. And I used to be uh, abroad, uh, working for Ministry of Development uh, two or three years ago. I think I, I, I started working at the age of maybe twenty-nine.
I hope
And uh, always always client is good.
Sayın milletvekilleri, değerli heyet üyeleri, Katar'a hoş geldiniz aynı zamanda.
نوعي في كل المجالات.
Tabii iki ülke arasındaki var olan, biz belki de e, bakanlık olarak şans sahibi sayılabiliriz. Çünkü biz sektörlerde bu işbirliğini geliştirmeyi amaçlıyoruz.
ونحن كذلك سعداء بوجود القطاع الخاص في هذا الوقت.
Hükümetler düzeyinde de e, çok güçlü e, bir ilişkimiz var.
كما إننا
Darbe girişiminden üç gün sonra on sekiz Temmuz iki bin on altı tarihinde e, Commercial Bank e, Katar, e, Türkiye'deki iştiraki olan ve e, yüzde yetmiş beş hissesine sahip olduğu Alternatif Bank'ın kalan yüzde yirmi beş hissesini satın almış e, ve sekiz Ağustos iki bin on altı tarihinde ise Katar Turizm İdaresi tanıtım faaliyetlerini gerçekleştirmek üzere İstanbul'da bir ofis açmıştır. Bu Katar hükümetinin, Katar devletinin Türkiye'ye olan güvenini göstermektedir.
Şirketimizin iki yüz yirmi milyon dolar bir sözleşmesi var.
Katar İslami Eserler Müzesi, Yeni Doha Havalimanı, Katar Ulusal Kongre Merkezi, Salva Caddesi, Kuzey Caddesi, Ras Laffan Masiyit Gaz Boru Hattı, Katar Gazı'nın bazı tesisleri Türk müteahhitlik sektörünün Katar'da en ön plana çıktığı önemli yatırımlar arasında yer almaktadır.
أن هناك
Yine darbe girişiminden sonra yirmi üç Ağustos iki bin on altı tarihinde Tekfen İnşaat, başkent Doha'yı kuzeydeki El Hor kentini bağlayacak olan otuz dört kilometrelik ve yedi nokta altı milyar Katar e, riyali, yaklaşık iki nokta bir milyar dolarlık bedelli otoyol inşaatı projesini gerçekleştirmek üzere ön protokol imzalamıştır.
كما أن
Binde dördü kadar para aldı.
والسفارة القطرية.
iki bin yirmi iki Dünya Kupası organizasyonunda Katarlı dostlarımıza her türlü katkıyı sunmaya hazır olduğumuzu da ifade etmek istiyorum.
أود أن أشير إلى أننا على أهبة الاستعداد لتقديم كافة الإسهامات لدولة قطر الشقيقة فيما يتعلق بالنشاطات المتعلقة بكأس العالم لكرة القدم.
iki bin yirmi iki Dünya Kupası çerçevesinde iki Türk firması Doha metrosunun Golden Line paketini üstlenmiştir.
كما أن شركتين تركيتين هما الأخرى قد تولت إنشاء خط المترو في إطار النشاطات التي تستهدف كأس العالم لكرة القدم في خلال عام ألفين واثنين وعشرين.
iki bin yirmi iki yılına kadar e, olimpiyatlar için e, Katar'ın e, çok sayıda e, spor tesisi, stadyum yapacağını biliyoruz.
إننا ندرك أن دولة قطر ستقوم بإنشاء العديد من المنشآت الرياضية والملاعب الرياضية إلى غاية عام ألفين واثنين وعشرين استعدادا للأولمبياد.
Ülkemiz müteahhitlik firmaları bugüne kadar çeşitli ülkelerde e, birçok prestijli stadyum projesine imza atmıştır.
وإن الشركات التركية إلى حد الآن قد بصمت بختمها على من خلال القيام بإسهام إنشاء العديد من الملاعب الدولية على صعيد الدولة.
iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın başarılı ve etkin bir şekilde düzenlenmesi adına müteahhitlik firmalarımızın her türlü projede yer alma arzusunda olduğunu da belirtmek istiyorum.
كما
Türkiye'den ihraç edilen malların
Ee, Körfez İşbirliği Konseyi ülkeleriyle olan ikili ticaret hacmimiz son on yıl içerisinde önemli bir ivme kazanmıştır.
لقد شهدنا زيادة ملحوظة في العلاقات التجارية خلال الأعوام العشر الأخيرة بين تركيا ودول مجلس التعاون للخليج.
Türkiye ile Körfez İşbirliği Konseyi e, ülkeleri arasındaki ticaret hacmi iki bin on beş yılında yaklaşık on altı milyar dolar olarak gerçekleşmiştir.
لقد بلغ حجم التبادل التجاري بين تركيا ودول مجلس التعاون الخليجي في عام ألفين وخمسة عشر حوالي ستة عشر مليار دولار.
Ancak ülkemiz ile iki bin dokuz yılında kesilen Serbest Ticaret Anlaşması müzakerelerinin zaman kaybetmeden yeniden başlatılmasını arzu ediyoruz.
ولكننا نود أن نبدي عن رغبتنا بوجوب البدء بالمباحثات المتعلقة باتفاقية التجارة الحرة بين تركيا ودول مجلس التعاون الخليجي التي شهدت فترة من الانقطاع اعتبارا من عام ألفين وتسعة.
Katar'ın bu konudaki desteğinin ülkemiz için çok önemli olduğunu belirtmek isterim.
ونود أن نشير.
özellikle Katar'a ihracatımızın rakibi Türkiye'ye karşı böyle bir uygulama işte.